Merhaba arkadaşlar, değerli takipçilerim. Ayten Hanım'ın Çiçekleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlarım ben de iyiyim. Bugün şöyle bir küçük bir teras gezintisi yapalım arkadaşlar. Terastaki çiçeklerime bir göz atalım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle şuradan başlayayım. Şunlar arkadaşlar standdaki çiçeklerim. Bakın şöyle. Şurada telgraf çiçeğim arkadaşlar. Şurada söğüt begonya. Burada telgraf çiçeğim. Gardenyalarım. Prenses çamı. Şöyle çiçek açmaya başlamış arkadaşlar. Can güzeli. Şöyle tek tek göstermeme gerek yok arkadaşlar. Şöyle bir geniş alayım. Bakın arkadaşlar, telgraf çiçeğime ne kadar olmuş. Bir saksı. Maşallahınızı alırım arkadaşlar. Şu alttakiler de yeni ektiğim çiçeklerim. Arkadaşlar bunlar böyle standdaki çiçeklerim. Evet, şöyle geçeyim arkadaşlar. Bir de şuradaki telgraf çiçeklerim. Her taraf telgraf çiçeği oldu arkadaşlar. Horozumuz da üst başta duruyor. Şu yukarıya da arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Kendim yaptım. Böyle sopa koydum. Şeyle bağladım. Telle bağladım arkadaşlar. Yani birkaç tane böyle çiçek topladı. Çok iyi oldu.
Arkadaşlar bazen size diyorum ya, sabah güneşi alıyor, öğlen güneşi alıyor arkadaşlar. Mesela şöyle şu taraftan sabahleyin arkadaşlar, şu taraftan sabah güneşi vuruyor. Şöyle döneyim. Şöyle şu taraftan da arkadaşlarım ikindiden sonra güneş vuruyor. Şuradan vuran güneş arkadaşlar şöyle standa da vuruyor. Şöyle dönelim göstereyim. Şuraya arkadaşlar ikindiden sonra güneş buradaki çiçeklerime vuruyor. Şöyle bir şu çiçeklere az vuruyor arkadaşlar. Yukarı üstteki çiçeklerime az vuruyor güneş. Bir 10-15 dakika anca diyelim üste vuruyor. Ama şu alttaki çiçeklere şunlara kalbi bir saat falan sanırım bunlara vuruyor. Şöyle tekrar döneyim baş arkadaşlar. Arkadaşlarım çiçeklerim sade bunlar değil. Alt katta balkonumda bayağı bir çiçek var arkadaşlar. İçeride çiçeklerim var. Şöyle bir beraber bir terasıma göz atmak istedim. Ortancam. Arkadaşlar ortancam çok büyüktü. Küllenme oldu. Kalanşolarım da küllenme oldu arkadaşlar. Ama Allah'a şükür kurtardım. Kalanşolarımı da kurtardım. Ortancam da şu anda sağlığı yerinde. O da baya bir yaprakları falan küllenme olmuştu. Çok şükür kurtardım. Bir sıkıntı yok şu anda. Şurada da ip var. Akşam oldu, kapandı arkadaşlar. Semizotu çiçeği. Gündüz açıyor, akşam kapanıyor. Bodrum papatyalarım da tekrar açmaya başladılar. Sardunyalarım.
Ceylan gözüm arkadaşlar. Bu da baya bir tomurcuklar üstünde. Ben şuraya bir arkadaşlarım perde yaptırdım. Şöyle bir perde, güneşlik gibi bir şey arkadaşlar. Şöyle sardunyalarımı güneşten korumak için. Çok yakıcı bir güneş oldu mu arkadaşlarım, perdeyi çekiyorum. Güneşin biraz etkisi geçtikten sonra tekrar perdeyi açıyorum arkadaşlar. Sardunyalarımı fazla bir güneş almasınlar. Açelya var arkadaşlar. Şöyle karşıda da çiçeklerim var. Köşede salon çiçeklerim. Arkadaşlar camları kapattım mı salon oluyor. Açtım mı teras oluyor. Her türlü çiçek burada yetişir arkadaşlar. Şöyle karşıda da çiçeklerim var. Bakın akvaryumun üstünde. Şöyle balıklara doğru gidelim. Şu anda ışığını çekmiş oğlum. Karanlık. Akvaryumun içi. Şurada yavrular vardı arkadaşlar. Yavrular dün akvaryumu temizledi oğlum. Baya bir içinde yavrular ölmüştü. Artık neden olduysa bilmiyorum. Daha önceden oğlum yetiştirip satıyordu arkadaşlar. Balık üretip satıyordu. Şimdi bıraktı satmayı. Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırayım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.